I don't want another lover, so don't keep holding out your hands. There's no room beside me.
Otelimiz e, lokasyon açısından Bomonti'nin e, içerisinde bulunup e, turistik yerlere yakınlığından dolayı e, gözde bir yer olacağını düşünüyoruz. E, oteller adası içerisindeyiz. E, konuklarımıza e, sıcak e, ev ortamını hissettiren bir yapıyla e, kurulmayı ve e, inşa olmayı tercih ettik. E, yüz on iki odamız mevcut. E, spamız, havuzumuz e, ve V Modern İtalyan restoranımızla e, herkesin hizmetindeyiz.
Neden özellikle Bomonti?
E, Bomonti hem e, kurumsala hem e, turistik yerlere yakın, e, değişik plazaların ortasında e, ve şehrin içerisindeki lokasyonu sayesinde her yere e, ulaşıma müsait bir bölge olduğu için Bomonti'yi seviyoruz, e, Şişli'yi seviyoruz. E, evet, bu bölgede devam ettireceğiz. Bu bizim ikinci otelimiz. E, Ibis Styles Bomonti ilk otelimizdi. Bundan sonra da yatırımlarımızı bu bölgede devam ettireceğiz.
Novotel, e, Bomonti üç sene öncesinde başlayıp bitirdiğimiz bir projemiz. yüz beş odalı, e, spası, İtalyan bir restoranı, e, yüzme havuzu bulunan bir otelimiz. E, bölge içerisinde bu segmentte, e, mid-scale diye hitap ettiğimiz segmente, e, uygun bir otel markasıdır. Buna benzer herhangi bir otel şu an için bölgede mevcut değildir. E, Ibis Styles Bomonti yine kendi işlettiğimiz bir markadır. Novotel'in bir alt grubu markasıdır. Ee, bu bölgede biz, e, belli bir kesime hitap edip pazar payında büyük pastada, e, aktif bir rol oynamak istiyoruz.
Siz inşaat sektöründen gelen bir grupsunuz Aykaç İnşaat olarak. Ee, biraz Aykaç İnşaat'ı sizden dinleyebilir miyiz? Kaç yılında kuruldu, bugüne kadar neler yaptı, turizm sektörüne ne zaman girdi?
Aykaç İnşaat iki bin dört yılında faaliyetine başladı. Babam Şaban Aykaç tarafından açılan bir firmadır. Ee, memleketimiz Safranbolu'da inşaatlarına ba-, başladı, ilk projelerine. Daha sonrasında, e, İstanbul'da, e, yine Şişli bölgesinde ofis projeleri yapmaya başladık. Aykaç İnşaat bünyesinde konut, ofis, otel, e, tarzı değişik kategorilerde projelerimiz, lojistik depo, e, şeklinde farklı kategorilerde projelerimiz mevcuttur. Halen inşaatına devam ettiğimiz bir otel projemiz daha var. E, Hadımköy bölgesinde lojistik depo projemiz var. Kadıköy bölgesinde bolca, e, konut ve Bağdat Caddesi üzerinde, e, mağaza, e, ticari ve ofis blokları inşa ediyoruz.
Eee, ben bizzat iki bin on bir yılından itibaren inşaat firmasında, eee, aktif olarak çalışıyorum. Öncesinde dediğim gibi babamın, eee, bir yerlere getirdiği bir firmaydı, eee, ve bizler bunu, eee, büyütüp daha farklı bir noktaya getirdik. İlk otel projemiz Ibis Style Bomonti. Eee, yine hem yatırımı, eee, inşai işleri ve işletmesi tarafımıza ait iki bin on sekiz yılında açıldı. Bu da ikinci otel projemiz.